Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni videoyla karşınızdayım. Bugün böyle bir Minecraft Java bir nokta yirmi sürümünde tek oyunculu bir şekilde oyun oynayacağız. Seri şekil, şeklinde yapmayı düşünüyorum. Bir an bir drop yedik. Niye böyle oldu? Şöyle ben hemen M S I Afterburner açayım. Evet arkadaşlar, M S I Afterburner açtım. Şöyle direkt biz bir odun kırmayla başlayalım. Oy oy. Hmm, şöyle. Tamam. Şimdilik on tane kazsak yeterli olur. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Ee, şu anda seed'imiz değil yazdım. Seed'imiz bir. Bir seed'inde oynayayım dedim. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Göreceğiz bakalım. Ah, on bir tane olmuş. Evet şöyle. Lan. Hayır ya. Hemen şunları yerleştirmekle uğraşmayacağım. Direkt şuradan taş kazalım. Ve ilk başarımız. Oley. Hmm. Başlangıç için on dört kaç tane gerekiyordu? yirmi iki tane. yirmi üç. Şöyle iki fırın balta kazma için. Şimdi biraz yemek avlamaya gidelim. Tık tık tık. Adanın iç ada sanırım burası. Ben daha önce bu seed'e girmedim ama adaya benziyor.
Orada bir niye drop yedik? Bayağı bir düştü. Merhaba domuzlar. Merhaba inekler. Oo. Oo. Güzel kritik attım. Dostum. Dostum dur. Abi sen çok hareketlisin ama. Çek çek. Bu da diye de kaçmış tabi bunların halini görünce. Bak buraya kaçmış. Gel bakayım sen aslan parçası. Abi nasıl bunlar kritikte tek yemiyor ya? Ya da yanlışlıkla kritik atmıyor muyum? Kendime deri bot yapacağım. Merhaba tavuk. Merhaba domuzcuk. Lan! O kırık portal! Abi ençli. Abi. Abi niye her şeyde kaybolma laneti var? Abi obsidyen de çıkmadı ki. Neyse biz buranın koordinatlarını alalım. Tamam. Aa, senin annen var. Tamam dostum. Oğlum başka hayvan mı yok? Merhaba. Acaba hardcore mu açsaydım? Ne bileyim. Hmm, biraz yemek toplayalım. Sonra ufak, çok aşırı ufak bir ev yaparız. Aa, altın bloklarını alsaydım keşke. Ama taş kazmayla alınmıyordu değil mi? Şimdi totalde şu kadar yemeğimiz var. Koyun sesi. Tamam. Tamam, geceyi geçirebileceğiz. Çok fazla koyun var ya. <gasps> İneklere bak. Aa, senin yavrun var. Abi inekler o kadar fazla ki. Bayağı bir inek etimiz oldu.
Oo evet. Şimdilik daha fazla uğraşmadan hatta şöyle birazını pişirelim. Neyle pişireceğiz? Lan! Yünler pişiyormuş. Hemen bir tane pişirelim çünkü koşamayacağız. Bir tane pişse yeter. Tamam. Tamam. Pişer mi lan? Pişti. Bunu da yiyelim. Şimdi alana doğru gidelim. Deniz kenarına. Burası değil de hayır, burası plaj. Taş, taşlıktı benim gideceğim yer. Şu taraflarda kaldı ya. Şu burnu da galiba. Evet, taşlar vardı. Ah be, Optifine'da değilim. <clears throat> Gariban gibi C'ye basıyorum. Gidelim bakalım. Birazcık daha odun kazalım. Çok güzel bir ev yapacağım. sekiz artı sekiz. Bakayım on yedi tane. Yeter. Geldik. Birazcık kömür alalım şimdi bakayım. Çok konuşmuyorum. Odaklanıyorum arkadaşlar o yüzden. Ben başka bir silde bir deneme yapmıştım bundan önce. Mikrofonumu kapalı unutmuşum. Kulaklığın üstündeki switch'ten. Bütün video zor oldu. O yüzden şimdi en baştan başka bir seed deniyorum. Bir seed. Baya güzel damar bulduk ya. Kas kas bitmiyor. Bakayım. yirmi dört tane olmuş. Evimi de şuraya yapayım.
Şimdi basamak. Şöyle dört tane kum kazayım hemen. Elimle. Lan! Onu niye oraya koydum ben? Abi alamıyorum. Gece oluyor. Bir an önce pişsin de. Ben o sırada evin üzerini kapatayım. Abi hayır. Abi kapının üstünde de bir tane slab gerekiyordu. Bir tane için altı tane yaptık ya. Neyse bir şey olmaz. Şimdilik idare eder. Ee, ben niye de üç dört tane aldım? Abi bir an önce. Evet. İlk evimiz hazır. Şimdi bir tane sandık craftlayacağım. Şuradan bir tane alalım. Meşale yapalım. Dışına da şöyle koyalım. Tamam. Aydınlanma sorunu da çözüldü. Şöyle sandık. Hmm. Şunları. Diğer ocak yanında kalsın. Ya da şimdi etleri pişirmek için onu da koyayım.
on iki dakika olmuş. Ve bir başarım daha. Oy oy. Şimdi bunları pişmesini bekleyelim. Ben burayı hızlandırırım büyük ihtimalle. Hmm, bunlar da yavaş yavaş pişiyor. Şu envanter düzenini halledelim bir. Hmm, pişmişleri şuraya alalım. Kendime hemen crafting, bu evde kalsın. Hmm. Abi açamıyorum ya. <clears throat> O örüm böcek merhaba. Ve merhaba zombiler. Gelin de yanın. Ah, ah, ah. Gel abi, gel abi. Öl, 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 öl. Dım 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 dım. Hala geliyor musun lan? Bu örümcek bana doğru gelmiyor değil mi? Gelmiyorsun değil mi? Gelme zaten. Dostum niye tıslıyorsun? Korkunç. Heh. Tamam. Yalnız evim ha aşırı havalı durmuyor mu? Şuralara da slabler koyalım. Çok boş kalmış oralar ya. Seni kırmak zorundayım. Çünkü buradan basamak alacağım. Seni şimdilik şuraya yerleştirelim. Siz pişmeye devam edin. Abi iki tane eksik kaldı. Tuzak kapısı değil ya. Dostum gerçekten. Şöyle bir tane de üstüne koyayım. Piramit gibi olsun. Lan. Ha. Tamam.
Tamam, son yemeklerimiz de pişiyor. Şöyle. Abi ekranın köşelerini kayda almıyor muyum ya gerçekten? Neyse bir şey olmaz. O kadar fark edilmez herhalde. Ya umarım. Tamam. Lan. Bütün yemeklerimiz pişti. Lan. Şimdi çevre keşfine çıkalım bir. Sonraki bölümde de maden ineriz. Bu arada arkadaşlar bugün yirmi üç Nisan. Bütün çocuklarımızın e, ULUSAL EGEMENLİK ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ayrıca da yetişkinlerimizin ve tü-, bütün Türk milletinin de ULUSAL EGEMENLİK Bayramı'nı kutluyorum. Her like çocuklara armağan. Böyle de bir söyleyeyim dedim. Çünkü bu videoyu yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş tarihinde atacağım ve bu videoyu şu anda da yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş tarihinde çekiyorum. Hatta şöyle göstereyim. Evet, kuzenimden mesajlar gelmiş. Neyse orayı şey yaparım. Aa, boya. Bunu da alayım ve geri döneyim. Sonra videoyu kapatayım. Bir blok sanıyordum, o yüzden blok koydum ama değilmiş. Şöyle ilerleyelim. Bu da seni boya da yapalım. Ops, ne oldu? Abi alamıyorum. O zaman arkadaşlar, e, bugünlük benden bu kadar. Hatta şunu da alalım. Bugünlük benden bu kadar. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve mutlu kalın. Tekrardan, e, çocuklarımızın yirmi üç Nisan ULUSAL EGEMENLİK ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.